Olması. Örneğin siz meçhul bir şey var, onu tanıtmak istiyorsunuz. Bunu tanıtmanın en düzgün, en verimli yolu nedir? Bize mantık onu öğretiyor. Yine diyelim ki bir hükümde bulundunuz, bir teziniz var. O tezi muhatabınıza ispat etmek için ne yapmanızı, nasıl bir fikri bir efor, fikri bir yol izlemeniz gerektiğini ne yapıyor? Mantık bunu bize öğretiyor. Dolayısıyla mantık kendisi kullandığı, koyduğu bazı yöntemleri de başka yöntemlerle ispat ediyor. Mesela tenakut, kadiyelerin hükmünden birisi tenakuttu. Tenakudun olması için bir sürü argümanlar zikretti. Şimdi burada da akis diye kadiyelerin diğer bir hükmü o bir mesela siz dediniz ki kullu insanın hayvan. Bu kadiyenin aksi ba'dul hayvani insan. Siz bunu söylediniz. Bir mantıkçı olarak hemen bunu kabul mü edeceğiz? Yok. Biz bu aksin doğru olduğunu test etmemiz lazım. İşte aksin ispatı, yani aksin doğru olduğunun ispatı için üç yol var. Yani birisi bir kadiye için bir aks söylediğinde onun doğruluğunu ispat etmek için üç tarik var. El-evvelu, birinci tarik el-hulfu. Bu hulf arkadaşlar kıyasın bir türüdür. Buna kıyasul hulf de diyorlar. Kıyasul hulf kısaca bir şeyin doğruluğunu onun zıddını ortaya, yani eğer bunu kabul ederseniz nakidi ortaya çıkar. Nakidi de yanlış olduğuna göre bu doğrudur. Yani kısaca kıyas-ı hulf böyle bir neticeye varıyor. İşte kıyas-ı hulf nedir burada? Vahva. Buradaki kıyas-ı hulf şöyle. En yudamme nakidul aksi ilel asli. Arkadaşlar bundan sonra Bu mantık dersine geldiğinizde elinizde kalem ve defteriniz olsun. Çünkü ancak yazarak bunu kavrayabilirsiniz. Bunlar alışık olmadığınız şeylerdir. Mesela elinizde kalem ve defteriniz olsaydı diye bunu çok daha rahat anlardınız. Hatta yine de eğer imkanınız varsa çevrenizde bir kalem, kağıt bulun ve ondan sonra ben bunu izah edeyim. Evet, şöyle biraz oyalanalım. Bir kalem, defter bulun. Evet, sanırım bulabilen bulmuştur. Şimdi arkadaşlar biz bir kadiye önce seçeceğiz. O kadiyeyi ben söyleyeceğim, siz yazın. Demin verdiğimiz örnek olsun. Veya nahvden bir örnek verelim. Nahvi de hatırlatmış oluruz. Kullu ismin kelimetun. Bunun altına asli kadiye yazın. Bu asıl kadiye. Kullu ismin kelimetun. Bu kenarda asli kadiye olarak dursun. Onundan bir okla sola gidin. Bunun aksini yazın. Kullu ismin kelimetunun aksi ba'dul kelimeti ismun. Ha. Şimdi bu ba'dul kelimeti ismun bizim aksimizdir. Bu aksin doğruluğunu, hani olur ya belki doğru değil, onu ispat etmek istiyoruz. Şimdi o aks ba'dul kelimeti ismun, onun doğruluğunu ispat etmek için kıyasul hulf oluşturacağız. Kıyasul hulf'u nasıl oluşturacağız? Aksin nakidi. Kad ba'dul kelimeti ismun mucibe-i cüz'iye-i hamliye aksimiz diye onun nakidini getireceğiz. Mucibe-i cüz'iyenin nakidi neydi? Hatırlayan var mı?
Salibe-i külliye. Salibe-i külliye.
Mucibe efendim?
Mucibe cüziye seyda. Mucibe cüziye seyda.
Salibe-i külliye.
Mucibe cüziye seyda.
Ya mucibe-i cüz'iyenin nakidini soruyorum. Allah seni hacı eder.
Salibe-i külliye olur hocam.
Mucibe cüziye musalibe kül.
Aferin. Salibe-i külliye.
Ben aks.
Salibe-i külliye caymayın. Bedava iş yok. Şimdi biz bu mucibe-i cüz'iye olan aksimiz ba'dul kelimeti ismun. Onun nakidi salibe-i külliye la şey'e minel kelimeti bi ismin. Bunu ne yapacağız? Bunu yazacağız. Ve bunun önüne bu la şey'e minel kelimeti bi ismin önüne asıl kadiyeyi yazacağız. Asıl kadiye neydi? Kullu ismin kelimetun. Bak. Kullu ismin kelimetunu yazın. Onun ardında la şey'e minel kelimeti bi isminde yazın. Ve bu bize hem şekli rabe olarak hem de şekli evvel olarak değerlendirilebilen bir kıyası ortaya çıkardı. Bir kıyas. Ha. Bakınız. Kullu ismin kelimetun suğra la şey'e minel kelimeti bi ismin kubra. Biliyorsunuz aksimizde, kıyasımızda eğer kıyasta salibe bir kadiye varsa netice salibe oluyor ve neticeyi oluşturmak istediğimizde haddi evsatı kaldırıyoruz. Haddi evsat neydi? İki kadiye arasında mükerrer olana haddi evsat diyoruz. Dolayısıyla kelime haddi evsattır. İsim de haddi evsat düşünülebilir ama o bizi şekl-i raba götürür. Şekl-i rabe pek verimli değil. Dolayısıyla kıyasımız şuydu. Kullu ismin kelimetun ve la şey'e minel kelimeti bi ismin. Kelime kelimeyi attık. Netice la şey'e minel ismi bi ismin. Bu la şey'e minel ismi bi ismin bu re'sen bir saçmalıktır. Niye? Çünkü selbü şey'i an nefsihi oluyor. Mesela diyoruz ki desek Oğuzhan Oğuzhan değildir. Ali Ali değildir. Aydın Aydın değildir. Bu çok saçma bir şey. Hepiniz bize kızarsınız. Dolayısıyla bu netice la şey'e minel ismi bi ismin sağlıklı bir netice değil. Bakınız. بأن يجعل صغرا له إن كان موجبا وكبرا له إن كان سالبا. Yani diyor müellif, bu bizim aksin nakidi. Asla sonra yapacağız. Eğer asıl mucebse. Çünkü şekli evvelin birinci şartı suğranın muceb olması. Yok, kubra yapacağız eğer salibe ise.
Burada kullu ismin kelimetun bu asıldı. Aslı sonra yaptık. O aksin nakidi da la şey'e minel kelimeti bir ismindi, onu da kübra yaptık. Kelime kelimeyi attık. <coughs> Netice la şey'e minel ismi bir ismi. Bu selbu şey'i an nefsihi diyoruz. Bu da muhaldir. Peki bu muhalin sebebini bizim bulmamız lazım. Bak anlattıklarıma dikkat edin arkadaşlar. Bu muhalin sebebini bulmamız lazım. Bu muhalin sebebi kıyasın şekli değil. Çünkü kıyasın şekli düzgündür. Suğra muceb, kubra külli, şekli evvel, tamam. Kıyas %100. Öyleyse madem kıyasın suretinden değildir, kıyası oluşturan önermelerde bir sıkıntı var. Bunlara maddetul kıyas diyoruz. Kıyası oluşturan önerme, materyal önerme. Onlarda demek sıkıntı var. Şimdi gidiyoruz. Kullu ismin kelimetine bakıyoruz. Suraya bakıyoruz önce. Bakıyoruz ki düzgün. Çünkü her isim doğru kelime. Ha, o zaman bunu da attık. Yani bunda da sıkıntı yok. Kubra'ya bakmamız lazım. Kubra'daki la şey'e minel kelimeti bir ismin bu yanlıştır. Çünkü nasıl hiçbir kelime isim değil. Biz kelimenin üç olduğunu hep söylüyoruz. Değil mi? Herkes kabul ettiği bir şeydir. Dolayısıyla bu la şey'e minel kelimeti bir ismin kıyasımızın kübrası bu yanlıştır. Bu yanlış olunca onun nakidi doğrudur. Çünkü rafın nakidayn caiz değil ya. İki nakidi birden kaldıramayız ya. La şey'e minel kelimeti bir ismin nasıl bir kadiyeydi? Salibe-i külliyeydi. Salibe-i külliyenin aksi neydi arkadaşlar? Mucibe-i cüz'iyedir. Ba'dul kelimeti ismin işte zaten aksimiz oydu. Ve böylece aksimizin doğru olduğu ortaya çıkmış oldu. Onu söylüyorum. Yani bu tabi size şimdi ağır gelir ama ileride bu yöntemi çok kullanacağız, alışırsınız. Acele etmeyin, hemen bize kızmayın. بأن يجعل صغرا له إن كان موجبا وكبرا له إن كان سالبا فينتج من الشكل الأول birinci şekilden neyi netice verir? Muhalen. Yani eyselbeşşey'i an nefsihi. Yani bir şeyi nefsinden. Ali Ali değildir. Demir demir değildir. Demir değilse niye ona demir diyorsunuz? Selbüşşey an nefsihi bu mantıken muhal bir şeydir. Evet. Dolayısıyla o olunca Onun bu muhalin neticesi ya dediğim gibi kıyasın şeklindendir veya da kıyasın maddesindendir. Kıyasın şeklinden olmadığı belli çünkü suğra muceb kubra kulli birinci şekildir. Şartı yerindedir. Demek kıyasın şeklindendir. Kıyasın terkip materyali olan önermelerdendir. Ya suğradandır ya kubradandır. Suğraya baktık düzgün. Kullu ismin kelimetun doğru. Öyleyse kubradandır. Kubra olan la şey'e minel kelimeti bir ismin kazibe olunca onun nakidi ki mucibe cüz'iyedir. Ba'dul kelimeti ismundur. O da bizim aksimizdir. Dolayısıyla böylece aksimizin doğruluğu bu kıyas-ı hulfle ortaya çıkmış oldu. Yani bu kıyas-ı hulfle şunu anladık ki mucibe-i külliyenin aksi mucibe-i cüz'iye doğru. Bu bir yöntem. Ve thani ikinci yöntem el aksu. Aksi aksle ispat etmek. O nasıl bir şey? O da şöyle. En yu'kese nakidu aksil asli liyahsule ma yunafil asl. Yani diyorsunuz ki mesela başka bir örnek verelim. Kullu insanın hayvan, bunu kenarda yazın. Kullu insan hayvan sizin asli önerme. Bunun aksini yapmak istiyoruz. Bunun aksi neydi? Mucibe-i külliyenin aksi neydi arkadaşlar?
Mucibe-i cüziye Seyda.
Mucibe-i cüz'iye. Kullu insan hayvan, dolayısıyla aksi ne olacak?
Bazul hayvan insan.
Ba'dul insani hayvan.
Ba'dul hayvan insan. Bu aksi unutmayın. Şimdi diyoruz <coughs> eğer bu akis doğru değilse o zaman onun nakidine bakacağız. Ba'dul hayvani insanın nakidi neydi? La şey'in minel hayvani bir insan. Bu nakididir. Çünkü hani raf'un nakidayn mümkün değil diyoruz ya. İki nakidi kaldıramazsınız. Yani hem ba'dul hayvani insanın hem la şey'e minel hayvani bir insanın ikisi birlikte sadık da olamazlar. Birlikte kazip de olamazlar. Yani birlikte sabit olamazlar, birlikte nefi de olamazlar. Dolayısıyla biz aksimiz olan bazı hayvanı insanına razı olmayınca, onun doğruluğunda tereddüdümüz olunca onu yanlış kabul etsek, o zaman nakidi doğru olur. Nakidi de la şey'e minel hayvani bir insanı.
Bunu ters yaptığımızda nakidu aksil aslı. Aslın aksinin nakidini de aks yapacağız. Dolayısıyla la şey'e minel hayvan bir insanın aks yaptığımızda la şey'e minel insani bir hayvan çıkacak. Bu la şey'e minel insani bir hayvan aslında nakidi diyemiyoruz çünkü mucibe-i külliyenin nakidi salibe-i cüz'iyedir. Salibe-i külliyenin nakidi salibe-i cüz'iyedir. Onun için nakid demiyoruz ama aslın münafisi diyorduk. Çünkü asıl neydi? Kullu insanın hayvan. Bunun münafisi la şey'e minel insan bir hayvan. Bu la şey'e minel insani bir hayvan, efendime söyleyeyim, aslın münafisidir. Yani asıl çünkü kullu insan hayvandır. Madem kullu insan hayvan doğrudur, bu la şey'e minel insan bir hayvanın doğru olduğu mümkün değil. O doğru olmayınca onun nakidi olan ba'dul insani leyse bir hayvan, ba'dul insani hayvan nedir? O doğrudur. Ve zaten bizim aksimiz de oydu. Yani bu şekilde böyle bir yol daha var.
Hocam,
Efendim,
hocam ben bir tek şey anlamadım. Bu mucibe-i cüziyenin nakidi yine mucibe-i cüziye değil miydi?
<laughs> ya nakidi, mucibe-i cüziyenin nakidi nasıl mucibe-i cüziye olur? Bir kere
Yani mesela bazı kelimeti ismun, bazı ismi kelimetun.
dinle dinle. Tenakutta aklınıza şunu tutun. Tenakutta daima birisi müsbet, birisi menfi olacak. Mucibenin nakidi salibe, ancak şöyle diyebilirsin. Mucibe-i cüz'iyenin nakidi salibe-i cüz'iye değil midir? Öyle sorarsan o da hayır deriz. Çünkü biz demişiz ya وَلَا بُدَّ فِي الْمَحْصُورَتَيْنِ, iki mahsuranın da kemiyette muhtelif olması lazım. Onu tenakutta söyledik. Dolayısıyla salibe-i külliyenin nakidi mucibe-i cüz'iye, mucibe-i cüz'iyenin nakidi salibe-i külliye, mucibe-i külliyenin nakidi salibe-i cüz'iye, salibe-i cüz'iyenin nakidi mucibe-i külliyedir.
Hocam o zaman ben bu nakitle şeyi karıştırdım herhalde. Bu aksül müsteviyi karıştırdım.
Ha, olabilir. Evet. Ve thalithu, üçüncüsü, aksın ispatının üçüncü yolu el-iftiradu. İftirad. Bu da kıyas-ı iftirad, bu da bir kıyas şeklidir. Ve huve kıyas-ı iftirad şudur. En yufrada zâtu mevdu'ul asli şey'en muayyene.
Mevdu, aslın mevduu yani öznesi. Onun zatını muayyen bir şey olarak tasavvur edeceksiniz. Mesela asıl olan kadiyemiz kullu insan hayvanın ya. Onun mevduu nedir? İnsandır. İnsandan belli bir şey kastedeceksiniz. Yani belli bir şahıs Zeyd örneğin. Ve yuhmele vasfel mahmuli vel mevdu'i aleyhi. Ve mahmul ve mevdu'u ona ne yapacaksınız? Hamledeceksiniz. Yani şöyle diyeceksiniz. Zeydun hayvanun, aslın mevdu ve mahmulunu o Zeyd'e hamledeceksiniz. Zeydun hayvanun, Zeydun insanun. Bu Zeydun hayvanun, Zeydun insanun iki şahsi önermedir. İki şahsi kadiyedir. İki şahsi kadiye, şahsi kadiyelerin de külli olduğunu, külli mesabesinde olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ve burada haddi avsat iki kadiyenin de mevduudur. Yani hem suğranın hem kübranın. Bu hangi şekil oluyor? Şekli salis oluyor. Dolayısıyla baştan alıyorum. Kullu insanın hayvan. Bu asıl kadiyedir. Onun mevduu insandı. İnsandan belli bir şahıs aldık Zeyd. Ve o Zeyd'e önce mahmulu hamlettik. Zeydun hayvanun dedik. Sonra mevduu hamlettik. Zeydun insanun dedik. Zeydun hayvanun, Zeydun insanun. Bu bir şekli salis suretinde bir kıyas oluştu. Ve bunun da neticesi nedir? Zeydun hayvanun, Zeydun insan, ba'dul hayvani insanun, ba'du hayvani insanun nedir? Bizim aksimizdir. İşte bu şekilden yine aksimiz doğru çıktı. Bakınız, liyuntice mineşşekli thâlithi. Ta ki üçüncü şekilden aksin mefhumu çıksın. Dediğim gibi kullu insan hayvanının aksi olan ba'dul hayvanı insanının doğruluğunu ispat etmek istediğinizde kıyasul iftirad dediğimiz bu kıyas şekliyle insan asıl şey, aslı önerme olan kullu insan hayvanın mevdu insandan belli bir şahıs alıyoruz. Zeyd ve Zeydun hayvanun, Zeydun insan demek suretiyle iki önerme oluşturuyoruz. Bu şekli salis oluşturuyor. Netice ba'dul hayvanı insanın aksimiz de buydu.
Ve hâzâ, bu iftirat la yecri illa fil hamliyat mucibeti, yani sadece mucibe olan hamlilerin aksinin ispatında kullanılır. Ve vessevalibül murekkebeti, mürekkep salibelerde kullanılır. Bunların dışında bu üçüncü yöntem kullanılmaz. Evet. Tabi kadiye mantıkta aşağıya in biraz. Mantıkta çok kadiyelerin çeşitleri vardır. İşte bu çeşitlerden sadece mucibe hamliye ile sevalibul murekkebe diye bir önerme çeşitleri vardır. Bunlar da cari olur. Öbürlerinde cari olmaz. Şeyin bu sevalibul murekkebeden bir örnek var mı? Evet. Vermemiş. Ve burada duralım arkadaşlar. Ve minha. Aksun nakit. Aksun nakitte duralım.